Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Böyle benim yaptığım efsane güzel slime'ları oynayacağız. Bakın altı pembeli beyazlı. Çok güzel. Bu böyle gökkuşağı gibi. Bunu da dün yaptım. Ha, bu normal şeffaf slime clear. Bu da e, Mehmet'le bizim yaptığımız slime üstüne sadece sim ektim. Hadi başlayalım. Evet, ilk önce bu clear'dan başlayabiliriz bence. Şöyle pembeli kırmızılı. <gasps> Oo, çok güzel. Evet, bu tamamdır. Ay, doyamıyorum ki oynamaya. Evet, bunu bıraktık. Dıdıdıdım, dıdıdıdım. Evet, bu gökkuşağını bozalım. Sarı, kırmızı, yeşil ve mavi. Ay, bozdum. Bu arada yanlarını da göstereyim şöyle. Ay, çok güzel. Bir de ben bunu böyle açıkta bıraktığım için üstleri kurumuş. Wow. Siz şu an görüyorsunuz değil mi? Evet. Ama maalesef bunun karışımı kahverengi olacak galiba. Bakın. Bakın şu anda burada böyle bordomsu bir renk oldu. Ay, buradan turuncu çok güzel oluyor. Bu arada bu slime şu. E, benim yaptığım bir tane clear slime vardı. Bugün ışığım çok denklemiyor ama. Ya Rabbim, bu kahverengiden de beter bir şey oldu. Ay, bu ne böyle yeşilimsi bir şey gibi.
Çok kötü oldu. Kahverengi olsaydı daha güzel olurdu bence. Evet, bunu da geçelim. Şimdi bu gelsin. Wow. Wow. Bakın. Turuncu. Çok güzel. Bu da çok güzel bir slime'dı. Elime de bütün simler yapıştı. Açıkta bıraktığım için birazcık katılaşmış. Ama çok güzel. Evet, bunu hemen geçiyoruz. Ay, bu bomba. Bu çok güzel ya. Şöyle bakın. Ay, yandan da gösteremiyorum. Evet, çok güzel. Hemen şöyle yapalım. Wow! Aynı bu şey gibi oldu. Rahatlatıcı videolarda yapıyorlar. Ya. <laughs> Aa, çok güzel pürüzsüz. Deneyim. Bunu size deneyim. Normal bir slime yapın. Onun üstüne beyaz pofuduk bir şey koyun. <gasps> Ay, çok güzel oldu. Böyle metalik bir pembe gibi olmuş bekleyince. Ya bu toz boyaları böyle oluyor arkadaşlar. Yani buna toz boya koymamıştım. Normal akrilik boya koymuştum. Ama böyle şey oluyor. E, toz boyaları koyuyorsunuz. Hani önceden baskın bir renk gibi. Yani normal renk oluyor. Ondan sonra böyle bir gün bekletince metalikleşiyor. Ay. En güzelleri bu muydu ya? Görüntü olarak o gökkuşağı çok güzeldi. Ama yani böyle bir pof basınca çok güzel oldu bu. Şurada sert bir kütle var. O da üst kabuğu. Üst kabuğunu daha da böyle katı yaptım. Desenini oturtturmak için. Yarım saat o üstündeki beyazı oturtturmaya çalıştım. Bir dahaki slime'larımızı hep böyle üstü beyazlı yapacağım. Ay bakın. İki tane burada baloncuk olmuş. Pıt. Pıt. Hmm, bu ne kadar da kötü oldu rengi.
Bakın şimdi ne yapacağım. Yalnız bu da çok güzel açılıyor. Ay. Tripodu yıkacağım için bir saniye şunu çekeyim. Açamadım o yüzden. Çok güzel uzuyor. Siz görmediniz üstünü. Çıtlaması da çok güzel. Bu da pembe ton olduğu için bunu şöyle bir bunun üstüne kapatıyorum. Ay sabrım olsaydı bunu da bir gün <laughs> bekletirdim böyle. Bakın. Hmm. Böyle hızlı hızlı sıkınca böyle parça pinçik oluyor.
Ya bu direkt ne oldu böyle ya? Rengine bakın ya. Direkten ikinci katımızın rengi oldu. Değişik pembe olur demiştim ama gitti yine aynı renginden oldu. Şöyle kabımıza bunu koyuyoruz. Şöyle birazcık düzgün yayılsın. Ve yeniden buna dönüyoruz. Ya bunun <laughs> rengi ne oldu arkadaşlarım? Bir dakika, şu açınca ay yosun slime diyeceğim ben buna ya. Bunda bebek yağı, boraks ve tutkaldan başka bir şey yok. Ay çok güzel. Kıvamı çok süper. Rengi çok kötü. Ay. Ay. Ben bununla güzel bir yine böyle slime çıkarırım.
Belki bunu böyle üstünü kuruturuz. Belki üstünü beyaz yaparım. O zaman tam yeşile döner. Hadi bakalım. Şuradan bir kısmını alıyoruz. Bunun yerine koyuyoruz. Bir tane tıraş köpüğü alıyorum. Bir saniye. Bunun rengi güzel olursa hepsine katarız değil mi? Şu kadarlık bir yeterli. Hmm, işte tam şu anda yeşil olduğu belli. İşte bakın bu yeşil şu anda benim hoşuma gitti. Gibi. Gibi gibi. Ben o renklerine kahverengi çıktan düşünmüştüm yani. Nasıl? Hani yeşille e, mavi karışınca su yeşil olur. Sarıyla da kırmızı karışınca turuncu olunca ben de şöyle biliyorum. Yeşil artı turuncu e, kahverengi diye biliyordum ama öyle olmadı. Ya da şöyle de olabilirdi. Sarı, mavi, yeşil oldu. Bir de yeşil vardı. Normal yeşil. Kırmızıyla da birleşince yine kahverengi olmaz mıydı? Şöyle bir şey yapacağım. Ya çok da videomuz uzamış. Ama kusura bakmayın. Bu seferlik de uzun olsun. Şu an şurada bir bölüm açıyoruz. O bölmeyi tıraş küpüyle dolduruyoruz. Bu kadarlık yeterli. Bunu bunun üstüne. Ya kalkar mısın? Bunu bunun üstüne. Bunu da bunun üstüne. Bunu da bunun üstüne. Ve uh.
Hangi slime güzel oldu? Sormaya gerek yok, tabii ki de bu oldu. Belki <laughs> böyle renkleri sevenleriniz belki vardır. Hadi şöyle bir görsel şölen mi yapsak acaba? Bu arada tıraş köpüğünü ekleyince birazcık daha cıvıklaştı. Ay, rengi daha da kötüleşti. Hmm, kahverengi oldu. İşte esas bunun kahverengi olması lazımdı. Ay, birleştirsem mi? Yok ya, birleştirmeyeceğim. Çünkü bu rengim daha güzel. Sizi sanırım şu an çok sıktım. Evet arkadaşlar, bu videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bye bye.